Osmangazi Belediyesi yüzme bilmeyen genç ve çocuk kalmasın sloganıyla her yaz tatilinde açtığı onlarca tesiste ücretsiz yüzme eğitimi veriyor. on üç Haziran'da başlayan kurslarda bugüne kadar üç bin dokuz yüz yetmiş yedi genç ve çocuk yüzme eğitimi alırken on Eylül'de sona erecek kurslarda sekiz bin çocuğun eğitim alması bekleniyor. Demirtaş Yüzme Havuzu'nda kursu başarıyla bitiren kursiyerler düzenlenen törenle sertifikalarını Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'dan aldı.
Hafta içi altı dönem, hafta sonu üç dönem olarak gerçekleşmekte. Bir dönemden sekiz saat oluşmakta. Bugüne kadar toplam dört bin kişi bu kurslara katıldı ve burada spor yaparak, yüzmeyi öğrenerek bu noktaya geliyorlar. Ve bugün burada da yüz yetmiş altı öğrencimiz sertifika alacak. Tabii bu sporlarımız geldik bir hafta işte on günde yüzmeyi öğrendik diyorsak olmaz. Sürekli burada olması lazım. Suyun içerisinde olması lazım.